Hadi bakalım. Sağ bek.
Şöyle Yusuf Bey.
Hadi bakalım.
Akıcı oyun, seri oyun, işte geçişlerin hızlı olduğu, topun her zaman herkesin oyunda olduğu bir oyun sistemimiz var. Yani ülkemizde de artık bu kadar çok yatırım yapıldı, çok güzel şeyler yapıldı. Artık herkes de zaten buna mutabık. Yani artık ülkemizin futbolda üretime geçmesi lazım. Şu anda tamamıyla tüketime dayalı bir yapılanma var. Bu yapılanmayı yavaş yavaş, tabii ki böyle bir anda olmaz bu. Böyle her sene %5 üzerine koyarak böyle yavaş yavaş bir böyle 10 yıllık bir plan yapmak lazım. Sonuçta her zaman Türk futbolunda yabancılar olacak ama hiç olmazsa %50 oranında bu topraklardan yetişmiş. Bakın ekspatriyetten bahsetmiyorum. Yani gurbetten gelen çocuk, kendi vatandaşlarımızı söyleyeyim. Onların hepsi Almanya'da yetişmiş. Yani Alman sisteminden gelen çocuklar onlar. Bu toprakların çocuklarından yetişmiş en azından %50'si Süper Lig'de yani en üst seviye ligimizde en az %50'si bu toprakların çocuklarından olan bir sisteme doğru artık futbolunu da evirmemiz lazım. Hazıra daha dayanmaz. Tabii şu anda bizim A takım kadromuzda bulunan öz kaynak kendi oyuncularımızdan 3 tane oyuncumuz şu anda Avrupalı kulüpler takip ediyorlar. Takip ediyorlar ve bunlar da ünlü kulüpler. Bizim onlar tabii böyle bir sefer, iki sefer, üç seferde değil. En az 20 defa falan izletiyorlar. Zaten bazılarında bizim haberimiz oluyor, bazılarında haberimiz olmuyor.